Merhaba, Ersin Uslu ismim. Reda Hastane Donanımları Limited şirketinin kurucu ortaklarındanım. Sağlık sektöründe depolama raf sistemi, e, medikal kablo ve hastane ekipmanları üretmekteyiz. Firmamız iki bin on altı yılından beri bu yönde ilerlemektedir. Yaptığımız üretimlerde KOSGEB tarafından aldığımız destekler sayesinde daha rahat, e, ve daha hızlı ilerleyiş sağlamaktayız. E, son zamanlarda almış olduğumuz desteklerin içerisinde, e, personel desteği de bunlardan biri. E, aldığımız personel destekleri sayesinde firmaya hem personel yerleştirmek hem personelin aradığı iş kısmında bize daha faydalı oldu. Personel desteğinden beş personel hakkımız oldu. Şu an iki personel, e, hakkımızı kullandık. E, üç personel içinde arayış içerisindeyiz. iki personelin ilk taksitleri firmamız tarafına yatırıldı. İkinci taksitleri de üç veya dört ay sonra yatırılacağı tarafımıza bilgi olarak verildi. Ödeme tablolarımız gönderildi. Şu anda ilerleyiş bu şekilde devam ediyor.